Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, dayımın bahçesini geziyoruz. E, burada gördüğümüz milliler rengarenk yazın neşesiyle birlikte sizlere harika bir e, görsel şölen sunuyor. Bildiğimiz üzere e, sıcaklar başladı ve gerçekten güneşi sevenler birliği olarak hepsi çok mutlu gözüküyor. Birbirinden güzel renklerle birlikte bizlere eşlik ediyorlar kendileri. Yaz hepimize ayrıca güzel güzel mutluluklar, mutlu haberler getirsin. Sizlerle birlikte bahçemizi güzel bir şekilde turlayalım. Ee, isimlerini tam bilmesem de bu küçükler de birbirinden güzel renklere sahipler. Hepsi birbirinden farklı karakteristik özelliklere sahipler. Bahçemizde kelebekler, böcekler, <laughs> böcekler arılarla birlikte küçük bir turdayız. Burada da bir tane güzel kaktüsümüz var. Hepsi birbirinden ayrı, güzel, kendi neşesini gösteren, bol arılı. Şuraya geçemedim. Buradan devam edelim. Burada da birkaç tane millimiz var. Geri kalanları kaktüs olarak bizlere eşlik ediyor. Hepsi birbirinden özel. Hepsinin e, bir cinsi, bir özelliği, bir karakteristik yapısı var. Yıllardır bizle olan modeller, bizlere büyümemizde, gelişmemizde, kendimizi geliştirmemizde yardım eden modeller. Hepsinin birbirinden güzel yapısı var, dokusu var, acısı var. Olsun ama gülü seven dikenine katlanır. Bizde kaktüs için geçerli. Güzel bir portulacarya'mız var burada. Yanında altın topla birlikte bize çok güzel eşlik ediyorlar. Şöyle göstereyim. Yazın en güzel yanı her şeyin daha böyle renkli geliyor gibi gözükmesi. Yani çok güzelleştiriyor sanki dünyayı. Bizlere çok güzel şeyler katıyor. Burada puşta olanlarımız var.
Birbirinden güzel renkleriyle bizlere eşlik ediyorlar. Böceklerle, karıncalarla birlikte doğayla bütünleşmek, bunları görebilmek çok güzel şeyler aslında. Korkmamış olsaydım. <laughs> Arılarla birlikte rengarenk dünyasına bizi alıyorlar. Nanelerimiz kopardıkça çoğalan, her seferinde de daha da lezzetli bir hale gelen nanelerimiz. Bugünkü ön bahçe turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.